Koronavirüsüne yakalanan Doğu Türkistanlı Uygur Türk'ü Hacı Abdullah tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Yıllardır Çatalca'daki boş arazide Çin marulu, sarımsak kökü gibi Türkiye'de olmayan değişik sebze ekimiyle uğraşıp evindeki üç çocuğuna helal lokma yedirme peşinde olan cefakar bir baba daha Çin virüsüne yenik düştü. Çin zulmünden kaçıp Türkiye'ye sığınan ve yirmi yıldır İstanbul'da ikamet eden elli beş yaşındaki Hacı Abdullah Bey, Çin virüsüne yenik düşerek dokuz Nisan'da hayata gözlerini yumdu. Hacı Abdullah Çin virüsüne yakalanıp vefat eden ilk Uygur olarak kayda geçti. Kendisi çok dindar, yardımsever, Allah, vatan ve millet aşığı bir kardeşimizdi. Doğu Türkistan'la ilgili tüm faaliyetlerini, işini gücünü bırakarak iştirak ederdi. Allah mekanını cennet eylesin, taksiratını af ve mağfiret eylesin. Dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle bazı ülkeler getirdikleri kısıtlamaları peyderpey kaldırıyor. Bu ülkelerin başında salgının çıkış noktasının bulunduğu Çin gelirken uzmanlara göre söz konusu kısıtlamaların kaldırılması kısa süre içerisinde koronavirüste ikinci dalganın dünyayı tesir altına almasına neden olabilir. İkinci dalganın gelebilme ihtimaliyle ilgili Güney Kore'de önemli bir gelişme yaşandı. Güney Kore'de salgının merkezi olan Daegu şehrinde yeni tip koronavirüse yakalanan, tedavi gördükten ve iyileştikten sonra taburcu edilen elli bir kişinin tekrar kovid on dokuza yakalandığı açıklandı. Güney Koreli uzmanlar bu kişilerin yeniden enfekte olmadığını, virüsün hücrelerde gizlenip tekrar aktif olduğunu düşünüyor. Çin'de virüsün etkilerinin azalmasıyla beraber bazı bölgeler temiz ilan edilmişti. Ancak ülkede geçtiğimiz haftalarda semptom göstermeyen vakaların raporlanmaya başlanmasıyla beraber kırk beş bölgenin tekrar riskli duruma geldiği öğrenildi. İngiltere, Çin'den ithal ettiği yaklaşık üç buçuk milyon test kitinin pek çok negatif ve pozitif sonuçları yanlış verdiğini açıkladı. Boris Johnson hükümeti geçtiğimiz ay Çin'den satın alınan ancak kullanımı güvenilir olmadığı belirlenen üç buçuk milyon koronavirüs test kiti için geri ödeme istiyor. Koronavirüs test koordinatörü Profesör Doktor John Bell, satın alınan testlerin ciddi derecede güvenlik sorunu taşıdığını, kovid on dokuz testine tabi tutulan çoğu insanda hatalı sonuçlar alındığını doğruladı. Bell, maalesef bugüne kadar kullandığımız testler iyi sonuç vermedi. Birçok yanlış negatif görüyoruz, yanlış pozitifler de görüyoruz. Bu test kitleri bizim için iyi sonuçlar vermedi şeklinde konuştu. İngiltere Ulusal Enfeksiyon Servisi Direktörü Profesör Sharon Peacock'sa koronavirüs salgınına yanıt olarak alınan bu test kitlerini oyunun kurallarını değiştirecek şeklinde lanse etmişti.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus savunma sanayisinin ürettiği yeni silahları Suriye'de kullanarak deneyim elde ettiklerini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yabancı devletlerle Askeri Teknik İşbirliği Komisyonu toplantısında yaptığı konuşmada savunma sanayilerinin geçen yıla ait çalışmalarına yönelik açıklamalarda bulundu. Askeri teknik işbirliği alanında uluslararası rekabetin çok güçlü olduğuna dikkat çeken Putin, geçen yıl rakiplerinin baskısına ve zor koşullara rağmen Rusya'nın başarılı olduğunu belirtti. Bu alanda iki bin on dokuz için belirlenen hedeflerin yüzde iki üstüne çıktıklarını vurgulayan Putin, yurt dışına değeri toplam on beş milyar doların üstünde askeri ekipman sevk ettik. Sipariş portföyümüz bugün elli beş milyar dolardan fazla, yaklaşık yüz ülkeyle işbirliğimiz söz konusu dedi. Geçen yıl yapılan Rusya-Afrika zirvesinin askeri teknik işbirliğine ivme kazandırdığına işaret eden Putin, Afrika ülkeleriyle askeri teknik alanında yaklaşık bir milyar dolarlık kontrat imzaladıklarını söyledi. Avrupa Birliği ülkeleri yeni tip koronavirüsün etkilerine karşı yaklaşık beş yüz kırk milyar avroluk ekonomik pakette uzlaşı sağladı. Avro Grubu Başkanı, A B üyesi ülkelerin Maliye Bakanlarının video konferans yöntemiyle gerçekleştirdiği toplantı bitiminde çalışanları, şirketleri ve ülkeleri Covid on dokuzun etkilerinden koruyacak kapsayıcı bir kurtarma paketi üzerinde anlaştıklarını açıkladı. Fransa, İtalya ve İspanya gibi salgından en fazla etkilenen ülkeler A B ülkelerinin ortak borçlanma sistemi kurmasını talep ediyordu. Almanya ve Hollanda'nın başı çektiği ülkelerse buna sert biçimde karşı çıkıyordu.